Benim Abdülhamit Han'ı sevme sebeplerinden, ben şahsi menkıbemden yola çıkarak söyleyeyim. Hemen birkaç bir şeyi de özetlemek istiyorum. Abdülhamit Han kendi kadim değerlerine, dinine vakıf olmakla birlikte ve bundan asla taviz vermemekle birlikte Batı soundlu bir adam. Bunu ben çok önemsiyorum. Fanatik bir adam değil. Saraydan klasik müzik sesleri yankılanmış. Pek çoğu bunu bilmez. O İtalya'dan, yabancı memleketlerden gelen sanatçılar, opera sanatçıları falan bunlara küçük resitaller verdirmiş ve bunları ödüllendirerek memleketine göndermiş. Ama kendi kadim değerlerine çok sadık. Asla yere abdestsiz adım atmamış, önce tuğlaya teyemmüm etmiş, ayağını öyle atmış, ondan sonra anında abdestini almış. Yani Batı değerlerinin ve kendi kadim değerlerimizin güzel bir harmanlı halini görüyoruz Abdülhamit'te, fanatizmden uzak. Bu beni kendisine hayran bırakan unsurlardan biri. Biraz önce söylediğiniz gibi Abdülhamit sadece İttihat ve Terakki'nin Avrupa'ya giderek kendi değerlerinden aşınmış, yozlaşmış, erozyona uğramış Jön Türkler gibi şahsiyetlerin dışında bir de takva denen İslami standartları olan insanlar tarafından da köşeye sıkıştırılmış bir adam. Böyle bir sıkıntı da var. Yani pek çok köşeden, pek çok cepheden sıkıştırılmış bir adam. Hani İttihat-ı Terakki'nin karşısında İttihat-ı İslami hareketinin oluşturulmasıyla ve ülkedeki bu karışıklığı iyi koku alan İngilizler ajanları vasıtasıyla kışkırtarak Abdülhamit'in üstüne hepsini salmışlar. Elmalı Hamdi Yazır kaleme almış. Elmalı Hamdi Yazır kim? Sonradan pişman oluyor, onu kötü yapmaz. İstiklal şairimiz Mehmet Akif. Mehmet Akif sonuna kadar bir Abdülhamit düşmanı. Bu sonradan pişman olmuş. Bu onu kötü kılmaz. Ama zamanının pek çok aydını, pek çok entelektüeli diyebileceğimiz şahsiyetler de oyuna gelerek Abdülhamit'i tam manasıyla idrak edemeyerek onu köşeye sıkıştırmış. Aslında Abdülhamit son 18 yılını anlatmaya çalışıyoruz biz. Yorgun ve yalnız. Yorgun ve yalnız. Tahttan indirilmeden önce şunu söylüyor. Bu söylediklerinizin hiçbirini kabul etmiyorum. Ben bu söylediğinizin hiçbirini yapmadım. Bir kurul kurulsun ve araştırılsın. Onun neticesinde ben suçluysam kendiliğimden çeker giderim. Hattı zatında Yıldız kuşatma altına alındığında kendine bağlı olan askerler, Arnavut kökenli askerler vasıtasıyla çatışmayı büyütebilirdi. Kendini kuşatanlarla uzun süreli bir savaşa başlatabilirdi. Ama iç savaş ve bölünme tehdidi olduğu için kendi rızasıyla da ayrılmayı kabul etmiş. Lütfedin diyor. Çırağan Sarayı'nda kalayım.
Gitmek istemiyor Alaaddin'i köşküne, bir Yahudinin evine, göz hapsine. Diyorlar ki koskoca Osmanlı İmparatorluğu'nun askeriyesi size nezaret edecek ve Alaaddin'e yani Selanik'e gideceksiniz. Neyden korkuyorsunuz ki? Uzun tartışmalar olmuş Yıldız'da. Gitmem diyor, diretiyor. Çırağan'da kalayım. Çırağan'da kalırsanız hayatınızı garanti altına alamayız. Bakıyor ki zıvanadan çıkmış bir durum. Kendiliğinden gidiyor. Biraz önce dediğiniz gibi İspanyolların zulmünden Osmanlı'ya sığınmış Emanuel Karasu'nun dedesi İspanyol zulmünden Osmanlı'nın şefkatli kollarına sığınmış onun nesli Emanuel Karasu milletvekili bile olmuş Osmanlı'da, neşvi nema bulmuş, alan bulmuş kendine ama getirip tebliği sunan Elmalılı Hamdi Yazır'ın dindar bir adamın kaleme aldığı metni bir Yahudi kökenli Osmanlı, İsrail devletinin esas fikir babalarından bütün siyasetin ana payandasını bilen Abdülhamit'e uzatıyor. Sen bize bir karış toprak vermedin mi? Biz senin kafanı alırız. O demek o. Selanik'e gidiyor. Daha sonra uzatmayalım mevzuyu, topraklar kaybedilmeye başlayınca İstanbul'a gelmek mecburiyetinde inat ediyor, sonradan geliyor. İşte sarayda göz hapsi. Günde yarım saat bahçeye çıkma izni var. Kahve içmek için. Yarım saat oda hapsinde. Selanik'ten dönüp İstanbul'a geldikten sonra. Kızı perişan vaziyette, kızının çocuğu olmuş torunu Abdülhamit'e göstermek istiyor. Dedeni tanıtacak torununu. Yani kendi kızını dedesine karşılaştıracak. İzin verilmiyor. Aile yakınlarıyla görüştürülmüyor. Kızı kafaya takıyor. Abdülhamit'in İstanbul Boğazı bulunduğu yerin tam karşısındaki köşkü bir şekilde ayarlıyor. Oraya bir dürbün koyduruyor ve sürekli takip ederek günün hangi saatlerinde bahçeye iniyor, oturuyor, kahvesini içiyor. İki fincan üst üste kahve içermiş. Allah yer yurdu cennet mekan olsun. Yine günlerden bir gün benim tüylerimi diken diken eder. Ben Abdülhamit'i başka seviyorum. Başka bir boyutu var onun. Merdivenlerden usul usul iniyor. Geliyor bahçeye, sehpa, kahve, her zamanki gibi oturmuş mutat olduğu üzere kahvesini içiyor. Tam Boğaz'ın karşı cephesindeki köşkteki kızı, deden çıktı, deden çıktı, gel göstereceğim gel. Dürbünde çocuk dedesine, Abdülhamit'e bakıyor. Hatıratlarda var. Dede diyor. Abdülhamit Han elindeki fincanı olduğu yere bırakır. Sesi duyması fiziken mümkün değil. Kalkar, Drabazanın ucuna kadar gelir korkuluğunun, tam dürbünün olduğu yere. Torununa.
Eyvallah hocam. Teşekkür ediyoruz.